Merhaba Balık Burcu ve özellikle de yükselen burcu balık olanlar, Ekim 2021 yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced değeri hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Ekim ayına. 6 Ekim'de Terazi Burcu'nun 13 derecesinde bir yeni ayla bu aya başlıyoruz. 8. ev konularınızla ilgili yeni bir gündeminiz var. Batı sisteminde Algorab sabit yıldızına, Vedik sistemde Hasta Nakşatrası'na denk gelen bir derecede gerçekleşiyor bu yeni ay. 8. ev konuları zor meselelerdir. Böyle çözüme muhtaç, zorluklarla ilişkili bir ev olduğu için 8. ev zor meseleler, uğraş gerektiren konular, alacak verecek konuları, finansal krizler, böyle maddi konularla ilgili bir evdir. Yani doğrudan para ve finansın evidir. Miras konuları, eşin gelirleri, bununla birlikte böyle bizim doğrudan kazanmadığımız ama üzerinde hak iddia edebileceğimiz paralardır. İşte miras konuları, nafaka, burs gibi konular, alanları ifade ediyor. Burada bu konularla ilgili bir yeniliğiniz mevcut. Eşinizin gelirlerine yeni bir gelir elde etme ihtimali var, ek bir gelir. Ya da böyle miras konuları ile ilgili yeni bir sayfa, yeni bir kapı aralanıyor. Hasta nakşatrası elle ifade edilir. O yüzden ele, yani işin içerisine doğrudan kendi emeğiniz, kendi elinizi taşın altına koymak gibi bir anlamı da var. Bireyin doğrudan gayretiyle yapılan bir yeniliği gösteriyor. Alacak verecek kredi borç gibi alanları da ifade ettiği için böyle bir kredi mi almayı planlıyorsunuz? İşte kefiller vesaire, bunlarla doğrudan sizin uğraşmanız, işte kefil bulmak, uğraş vermek, bankalarla ilgili işleri doğrudan bireyin kendinin yapıyor olmuş olması da böyle alacak verecek, işte parayı verdiniz alamıyorsunuz, artık siz işin içerisinde elinizi atıyorsunuz ve bu konuyu halletmek istiyorsunuz, paranızı almak istiyorsunuz. Bu konuların tamamıyla ilgili yeni bir gündem. Bir de diğer bir anlamı da cerrahi operasyonlardır. Uzun soluklu bir operasyon döngüsünü işte planladığınız, oldu olacak gibi uğraşlarınız var ise 6 Ekim'de işte bu yenilik, çünkü hasta şifalanmakla ilişkilidir ki cerrahi operasyonlarla ilgili bir evde böyle sağlıkla ilgili uzun soluklu bir zor meselenin şifalanması, yeni bir kapının aralanması, artık böyle hastalıkların tedavi edilerek, ama burası böyle çok ilaçlarla falan değildir, artık böyle cerrahi müdahale gerektirecek kadar zor şeyler ifade ediyor. Böyle bir yeniliği gösteriyor. 13 dereceye yakın bir gezegeniniz var ise, hangi evleri yönetiyor ise bu cerrahi müdahale diyorum ya, hani bunun doğasını daha o gezegenlerin doğalarına bakarak ne tip olacağını ya da nasıl aracılarla olacağını daha iyi tanımlayabilirsiniz. Sonrasında 7 Ekim'de Venüs Yay burcuna gelecek. Sizin konfor alanlarınız, daha hobileriniz, daha keyifli alanları artıracak.
10. ev konularınızla ilgili kariyer, sizden üst mevkideki insanlar, kariyer noktasında böyle yeni, keyifli, hoş seçeneklerin de gelme ihtimali var önünüze. Bununla birlikte eşinizin, özellikle evli bireyler için eşinizin anne babasıyla ilişkilerde de böyle hoş, keyifli bir etki oluşturacaktır. Buradan gelen miras, böyle mülk, gayrimenkul başlığı altındaki finansal konuları da destekler. Böyle uzun soluklu hani konuşuyorsunuz, tam böyle bir şeyler olamadı ise gayrimenkul, finans, para, miras konuları ile ilgili işte bu döngüde Venüs Yay burcuna gelince bu konular hem iletişime dökülecek hem de böyle daha hoş, keyifli, sizi mutlu edecek temaları oluşturacaktır. Bir de kariyerle ilgili hiç vakıf olmadığınız alanlara ilginin alakanın artma ihtimalini de gösteriyor. İşte siz farklı bir eğitim almışsınızdır. Hiç eğitiminizin olmadığı, hiç hani vakıf olmadığınız bir alanda bir kariyer istemek ya da bu tip işlere başvurmak. Kısacası bilinmeyene ilgi, alaka ve sevginin artması olarak yorumlanıyor. Venüs Yay'da kariyer evinde bilinmeyen bir kariyer yoluna ilgi, alaka artacaktır bu süre zarfında. Sonra 10 Ekim'de Satürn düz seyrine başlayacak. 18 Ekim'de Jüpiter, sonrasında Merkür, sırasıyla böyle gezegenler artık düz seyrine başlıyor. Uzun soluklu sürüncemde kalan konular artık ilerliyor. Özellikle 20 Ekim'den sonrasındaki süreçte yeni başlangıçlar, yeni ortaklıklar, yeni projeler, yeni gönül ilişkileri, yeni olan her şeyi deneyimlemek adına çok iyi bir zaman dilimi. Ama bu süre zarfına kadar ki işte 20 Ekim'e kadarki sürede ise geçmişte başlayan işleri halletmek, bitirmek adına daha olumlu ve verimli bir zaman. Burada özellikle bu kadar gezegenler sizin 12. ev konularınızı aktive etmiş durumda, daha yoğunluklu olarak buralardalar. 12. ev hastalıklar, şifalanma ve eşin, evli bireyler için eşinizin gelirleri, iş hayatı, sağlığı bunları ifade ediyor ama ilk etapta eşinizin işidir. Buradaki konularda böyle zorlayıcı bir takım durumların, sürüncemde kalan, neticeye kavuşamamış birçok konunun artık rayına girip böyle konuların halledileceği, sağlıkla ilgili şifalanmayı arayan bireyler için şifa temasının yoğun bir şekilde hissedileceği bir etkiyi oluşturuyor. Sonrasında 20 Ekim'de Koç burcunun 27 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek sizin ikinci ev konularınızla ilgili. İkinci ev konuları doğrudan para ve finans evidir. Kazançlar, değer yargılarımız, özgüvenimiz, parayla doğrudan ilişkili bir ev. Burada bir konu para başlığı altında, işte bir yatırım mı düşünüyorsunuz, birine para vermeyi mi planlıyorsunuz? Para başlığı altında bir konunun halledilme etkisiyle dolu. Aşvini Nakşatrası'nda gerçekleştiği için biraz işin içerisinde rekabet duygusu mevcut. İşte birileri bir yerlere yatırım yaptı, biz de yapalım ama hani çok vakıf olmadığınız bir yatırım olabilir. İşte borsaya ya da böyle spekülatif yatırımlara vesaire ilginiz var ise ve hiç bilmediğiniz alana, hiç vakıf olmadığınız bir kazanç Yatırımına bu şekilde bir etkiyi gösteriyor. Çok hızlısınız aynı zamanda. Aşvin Nakşatrası çok enerjiktir. Çok böyle içinde rekabet duygusuyla yapmak ister. Hani bu işin sonu nereye varıyor falan bunu pek düşünmez. O yüzden çok hızlı, ani, fevri olmaktan kaynaklı hata payınızı gösterir. Zaten Venüs 10. evde biraz böyle hep bilinmeyen şeylere ilgi alakanın yoğun olduğu bir dönem. 20 Ekim ve civarı günlerde para başlığı altında işte birine para mı vereceksiniz? Alacağınız insana vermenizi öneririm. Bir yatırım mı düşünüyorsunuz? Her detayın bilincinde olun. O konuya vakıf mısınız? İşte o borsada anlıyor musunuz? Ya da ne ise o para başlığı altındaki hamleniz, çok dikkatli olmakta fayda var. Değer yargılarımız olarak kabul edildiği için doğal yeteneklerimizi de ifade eder. Doğal yeteneklerimiz, değer yargılarımız, böyle özgüvenimiz, bu konularla ilgili özellikle kendi içsel durumlarımızla ilgili bir kapanışı da gösteriyor. Biraz özgüvenimiz de daralma olabilir, daha böyle minimalize olma ihtimali var. Belki siz bu yatırımlara ön ayak oluyorsunuz. İşte şuraya yatıralım, ben biliyorum hani güzel şeyler olacak. Halbuki kayıplar oluyor ve orada böyle biraz değer yargınız, özgüveniniz de sizi huzursuz eden bir durumun olma ihtimalini de gösteriyor. Enerjik bir nakşatra olduğu için enerjinizi daha farklı alanlara kanalize etmenizi öneririm bu süre zarfında. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değeri hesaplamalarında sizin için Ya Gaffar esması çıkmış. 1281 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.